AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Doçent Doktor Resul Kurt, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada emeklilerin artan kira fiyatları karşısında zorlandığını belirterek ev sahibi olmayan emeklilere yönelik sosyal konut projelerinin hayata geçirilmesi gerektiğini vurguladı.
Belediyelerin veya kurumların cebinden hiçbir para çıkmadan
Milletvekili Kurt, kamu ve belediyelere ait atıl durumlardaki arsaların değerlendirilerek herhangi bir kamu kaynağı kullanılmadan müteahhitler aracılığıyla emeklilere uygun fiyatlı konut sağlanabileceğini ifade etti. Ekonomik sıkıntılar yaşayan emeklilerin en büyük sorunlarından birinin yüksek kira bedelleri olduğunu belirten Resul Kurt, bu sorunun çözülmesi için devletin daha aktif politikalar geliştirmesi gerektiğini söyledi.
emeklilerin sorunlarının çözümü, sosyal politikaların geliştirilmesi, emeklilik sistemlerinin iyileştirilmesi, emeklilere yönelik destek mekanizmalarının güçlendirilmesiyle mümkün olacaktır. Ev sahibi olmayan emekliler kira artışları karşısında zorlanmaktadır. Bu nedenle emekliler için gerek kamuda gerek belediyelere ait atıl durumdaki arsaların belediyelerin veya kurumların cebinden hiçbir para çıkmadan kat karşılığı projelerle müteahhitlere sosyal konut projeleri yapılmak üzere tahsis edilmesi ve buradan elde edilecek konutların emeklilerimizin konut ihtiyacı var ve belediyelerimizin atıl arsaları varsa bu atıl arsaların sosyal konut projelerinde değerlendirilmesi ve üretilecek sosyal konutların çok düşük kiralarla emeklerimize tahsis edilmesi emeklerimize nefes aldıracaktır.